Rüyada görülen hayvanlardan bazıları iyiye, bazıları da kötüye yorulurlar. Örneğin rüyasında at gören kimse istediğine kavuşur, yani muradına erer. Aslan gören insan da güçlü, mert, dürüst biri sayesinde sorunlarını geride bırakır. Rüyasında kurt gören kimse açgözlü bir düşmanla uğraşmak zorunda kalır. Rüyada tilki gören insan da dost sandığı biri yüzünden zarara uğrar. Bir ahbap onun sırtından geçinebilir. Rüyasında bir kartal gören çok üstün, değerli, önemli biriyle tanışır. Ondan iyilik alır. Rüyasında kedi görenin çok zeki, tatlı, konuşan, dedikodu seven, kurnaz bir ahbabı olur. Rüyasında köpek gören sadık bir dost edinir. Rüyasında yılan gören çok kötü ve tehlikeli bir düşmanla karşılaşır. Rüyada inek gören gelirinde artma olarak yorumlanır. Rüyada domuz görmek kötü sayılır. Ehli domuz da yaban domuzu da tehlikeli düşmandır. Rüyasında fare gören hastalanabilir. Hayvanlar kendi adlarıyla verilecektir.